Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm Solaris Kombi'de 40 arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Sıcak su sensör arızası olarak adlandırabiliriz. Bu durumda sensör arızalı olabilir, sensör kablolarında kopma, kısa devre olabilir veya sensör borularında nemlenme olabilir. Tespit ve sorunun çözümlenmesi adına yetkili servislerden yardım alabilir. Siz kullanıcı olarak sadece kombinizi resetleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.